Merhabalar, Mali Proje YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Danış Özcan. Kolay Muhasebe serimizde 4. bölümümüzde muhasebenin önemli kavramlarından bahsetmek istiyoruz size. Muhasebede işletmeler için kullanılan temel 12 tane kavram vardır. Bu kavramlar sırasıyla sosyal sorumluluk, kişilik, işletmenin sürekliliği, dönemsellik, parayla ölçülme, maliyet esası, tarafsızlık ve belgelendirme, tutarlılık, tam açıklama, ihtiyatlılık, önemlilik ve özün önceliği kavramlarıdır. Burada sırasıyla yazdık. Sosyal sorumluluk kavramı muhasebe işlemlerinde belirli kişi veya grupların değil, tüm toplum çıkarlarının gözetilmesi ve dolayısıyla bilgi üretiminde gerçeğe uygun, tarafsız ve dürüst davranılması gerektiğini ifade eder. Muhasebe toplum yararına kullanılmalıdır. Yani biz dönem sonlarında işletmemizi vergilendiriyoruz. Eğer kar çıkmışsa bunun vergisini devlete aktarmak durumundayız. Aktarırken de bu vergiyi doğru ve düzgün bir şekilde toplum yararına devlete iletmek durumunda kalmaktayız. Kişilik kavramı ise işletmenin sahip veya sahiplerinden, yöneticilerinden, personelinden ve diğer ilgililerden ayrı bir kişiliğe sahip olduğunu anlatır. Yani her işletme, her ticari işletme bir tüzel kişilik demektir. Bizim şahıs olarak ya da normal bir kişi olarak hak ve sorumluluklarımız bulunmaktadır. İşletmelerin de kendine dair hak ve sorumlulukları vardır. Bunlarla ilgili işletmelerin de ayrı bir kişilik kavramı bulunmaktadır. İşletmenin sürekliliği kavramı, işletmelerin faaliyetlerini bir süreye bağlı olmaksızın sürdüreceğini ifade eder. Bu nedenle işletme sahiplerinin ya da hissedarlarının yaşam süreleriyle bağlı değildir. Yani eğer işletme kuruluşunda belli bir süre öngörülmemişse, yani işletmenin ömrü belli bir süreye tabi değilse işletme ömrünün sonsuz olduğu kabul edilmektedir. İşletme ömrü sonsuz olduğu zaman da örnek veriyorum, bir kişi 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl ya da her neyse 70-80 yıl bu işletmenin ortağıysa kendisi vefat ettikten sonra işletme her halükarda kendi ticari yaşamına devam etmek durumundadır. Bu da işletmenin sürekliliği kavramına bir örnektir. Dönemsellik kavramı ise işletmenin sürekliliği kavramı uyarınca sınırsız kabul edilen bir ömrü vardı. Bu ömür de belirli dönemlere bölünmüştür. Bu da hesap dönemidir. Bir işletmenin hesap dönemi 1 Ocak'ta başlar, 31 Aralık'ta sona erer. İşletme örneğin 5 Mayıs'ta kurulmuşsa işletmenin ilk hesap dönemi 5 Mayıs'ta başlamaktadır, 31 Aralık'ta sona ermektedir. Böylece sonsuz kabul edilen işletme ömrü belirli dönemlere bölünmüştür.
Parayla ölçülme kavramı ise parayla ölçülebilen iktisadi olay ve işlemlerin muhasebeye ortak bir ölçü olarak para birimiyle yansıtılmasını ifade eder. Muhasebe işlemleri ulusal para birimine göre yapılır. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin günümüzde euro, dolar, hatta bitcoin olarak birçok para çeşidi bulunmaktadır. Her bir para çeşidiyle işlem yapan işletmelerin bu para çeşidine göre tek düzen hesap planına kayıt yaptığını düşünürsek ortaya çok karmaşık ve içinden çıkılamaz hesaplar görülecekti. Fakat bunlar dolar veya euro ile işlem yapılsa dahi bu para birimleri her halükarda yerel para birimi yani Türk parasına çevrilmek ve muhasebeye yansıtılmak durumundadır. Parayla ölçülme kavramı bu düşünceyi ifade etmektedir. Maliyet esası kavramı ise işletme tarafından edinilen varlık ve hizmetlerin muhasebeleştirilmesinde bunların elde edilme maliyetlerinin esas alınması gerektiğini ifade eder. Yani örneğin siz yurt dışına bir kalem getiriyorsanız, ithal ediyorsanız yurt dışından kalem sizin deponuza varana kadar gümrük masrafları olmaktadır. Onun dışında nakliye ya da personel masrafları olmaktadır. Bunların hepsi o malın maliyet esası kavramına girmektedir. Tarafsızlık ve belgelendirme kavramı ise muhasebe kayıtlarında tarafsız ve ön yargısız olmak durumundayız. Kayıtların gerçek durumu yansıtması ve usulüne uygun olarak düzenlenmesi gerekmektedir. Muhasebede temel kural bütün muhasebe işlemlerinin belirli bir şekilde belgeye dayanması gerekmektedir. Ve bu belgenin doğru ve güvenilir olması şarttır. Doğru olmayan belgeler muhasebe işlendiği zaman cezai sorumlulukları vardır. Ya da hiç olmayan belgeler muhasebe işlendiği zaman çok ağır yaptırımları bulunmaktadır. O yüzden muhasebede tarafsızlık ve belgelendirme kavramlarına uygun olarak işlem yapmak şarttır. Tutarlılık kavramı ise muhasebe uygulamaları için seçilen muhasebe politikalarının birbirini izleyen dönemlerde değiştirilmeden uygulanması gerektiğini ifade eder. Yani siz bir önceki hesap döneminde eğer karınız varsa ortaya bir vergi çıkmıştır. Bu vergiyi bir sonraki hesap döneminde aynı şekilde tahakkuk ettirmek ve aynı şekilde ticari işlemlerinizi yapmak durumundasınız. Bir önceki hesap döneminde yaptığınız işlemler bir sonraki hesap dönemiyle ilgili ve alakalı olmak durumundadır. Tam açıklama kavramı ise mali tabloların ve bu tablolardan yararlanacak kişi ve kuruluşların doğru karar vermelerine yardımcı olacak ölçüde yeterli, açık ve anlaşılır olmasını ifade eder. Siz dönem sonunda bilançoyu çıkardınız ve gelir tablosunu çıkardınız. Bunu ilgili yerlere verdiniz. Örnek veriyorum, bir bankaya verdiniz kredi almak için ya da başka yerlere verdiniz. Eğer mali tablolarınız yeterli derecede açık ve anlaşılır değilse sizin ticari işlemleriniz bir şekilde sekteye uğrayacaktır ve burada belki kredi istediğiniz banka size kredi vermekte zorlanacaktır. O yüzden sizin dönem sonunda yaptığınız bilançolar ve gelir tabloları tam açıklama kavramı gereğince bütün gerçekliği yansıtmalıdır.
İhtiyatlılık kavramı ise muhasebe olaylarında temkinli davranılması ve işletmenin karşılaşabileceği risklerin göz önüne alınarak bu risklerin giderilmesini ifade etmektedir. Bu kavramın sonucu olarak işletmeler muhtemel giderleri ve zararları için karşılık ayırırlar. Muhtemel gelir ve karlar için ise gerçekleşme dönemlerine kadar herhangi bir muhasebe işlemi yapmazlar. Yani bizim günlük hayatta borçlarımız karşımıza çıkabilir ya da beklenmedik giderlerimiz karşımıza çıkabilir. Biz günlük hayatta ne yapıyoruz? Ne olur ne olmaz diye yatırımlarımızı tasarrufa dönüştürebiliyoruz. Bu da işletmelerin karşılık ayırmasına bir örnek olabilir. Yani kendi kişilik bazında baktığımız zaman ya da bir gelir bekliyor olabiliriz fakat harcamalarımızı bu gelir gerçekleşene kadar yapmıyoruz. Bu nedenle gelir gerçekleştiği zaman harcamalarımızı yapmaya başlarız. Bu da ihtiyatlılık kavramının gereğidir. Önemli kavram ise bir hesap kalemi veya mali bir olayın nispi ağırlık ve değerinin mali tablolara dayanılarak yapılacak değerlemeleri veya alınacak kararları etkileyebilecek düzeyde olmasını ifade eder. Önemli hesap kalemleri finansal olaylar ve diğer hususların mali tablolara yer alması zorunludur. Yani bizim yaptığımız işlemlerde çok önemli bir olay varsa bu işlemler mutlaka dönem sonlarındaki bilançolarda, tek düzen hesap planlarında yer almalıdır. Özün önceliği kavramı ise işlemlerin muhasebeye yansıtılmasında ve onlara ilişkin değerlendirmelerin yapılmasında biçimlerinden çok özlerinin esas alınması gerektiğini ifade eder. Genelde çekler için kullanılır özün önceliği hesabı. Her çek normalde ticari bir senet niteliği taşır. Ticari senet taşıyan çeklerin işletmeler bazıları senet olarak tek düzen hesap planlarına kaydederler. Kimi işletmelerde bunları çek olarak dönem içerisinde işler ve dönem sonlarında ileri vadeli çekleri varsa bunları senet niteliğine dönüştürerek hesaplarına yansıtırlar. Bu da özün önceliği kavramının gereğidir. Bu bölümümüzde sizlere genel olarak muhasebenin kavramlarından bahsettik. Bir dahaki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Teşekkür ediyoruz.